Bir şarkıyla girelim.
Ama büyülü olmaz ki, bana bir melodi vermen lazım. Şu an hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Arı vız vız vız.
Seni Allah'a havale ediyorum. Unutmamalı o güzel günleri anılarla... Ne bakıyorsun lan?
<laughs>
Aman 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 kim, geliyor?
Kim geliyor?
Kral, geliyor.
Kral geliyor.
Bir saniye geleyim
Kraliçe geliyor.
Kraliçe geliyor.
Bugün yine müthiş müzikal bilgi birikimini bizlere sunacağı bir bölümümüz var efendim.
Ya!
Şimdi abi şöyle bir durum var. Ben bizim yayınladığımız önceki şarkı bölümünü açtım, izledim, tamam mı? Hiçbiriniz böyle bir teknik bilgi vereyim, insanları bilgilendireyim, müzik konusunda hiçbir şey yok.
Ama bende teknik bilgi yok.
Yok, Beğendim bak şimdi, bu kadar yani.
Belki o yüzden.
şarkı Kulağıma iyi geliyor.
Evet ya. Çok saçma şeyler yapıyoruz.
Keşke mi minörden girseydi, anladın mı?
Mi minör.
<laughs> Majör mü minör bu? Öyle bir şeyler değil, tamam mı? Birazcık şey olsun.
Tamam. Deneyeceğim.
Evet.
Yok bası çok vermişler.
Evet. Yok vokal çok önde.
Akorlar şöyle olmalı. Ha.
Vokali birazcık arttırmamız lazımdı falan.
Aynen öyle abi. Sen
Alacağım alacağım kameradan. Haftaya kamera almaya gidiyorum la. Artık e, bizim de kaliteli kameramız olacak chat. Oğlum bizim neyimiz eksik lan? Ha? Bizim neyimiz eksik lan? Alalım aşağı kendimizi.
bu işi çözdün. Bugün seninle şarkı
Ananı- Aman aman aman. Whoopty. Ha.
Şarkıcıların, şarkıcı olmayanların.
Ha, müzikli bölüm. İyiymiş.
Ya biz bir saat neyden bahsediyoruz ya. Bugün seninle birlikte şarkıcıların, şarkıcı olmayanların, YouTuber'ların, Twitch yayıncılarının, yani kısacası her türden kişinin çıkarttıkları ve son döneme damga vuran...
Yani demek istiyor ki Kerimcan Durmaz'ın şarkısını da dinleyeceğiz.
Hayır oğlum. Başkaları da var orada. Ve son döneme damga vuran şarkılara tepki veriyoruz. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
İlk olarak Kerimcan Durmaz.
Oo.
Kerimcan Durmaz'ın biliyorsun Peşimde isimli bir şarkısı çıktı. Çok sükse yarattı.
Kerimcan Durmaz'ın neyi çıktı?
Peşimde isimli şarkısı.
Hadi be.
Hiç bilmiyor musun?
Hayır.
Oğlum trende
Gece gündüz peşimde, peşimde.
kaç gün birde kaldı falan.
Ben şimdi sen şarkısı falan deyince dalga geçiyorsun sandım.
Hayır hayır. Evet.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flashlar hep peşimde peşimde. Uhu, koşturup ko- koşup dursam peşimde peşimde.
Bu arada ben bunu hiç izlemedim.
Vallahi.
Hiç izlemedim.
Oo, klip sana bir şey değil mi? Çok iddialı. Burak.
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Güzel.
Çok iyi lan, ben beğendim aslında.
Ay çok eğlenceli.
Nasıl?
Güzel abi, güzel şarkı. Valla.
Bak şurada, şurada, şurada bak. Çıkacak şimdi. Gül yüzlü.
Baba kim?
Baba?
Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür diyor ya.
Bu kendi işi işte.
Kendisi için mi diyor onu?
Bir şey diyeceğim. Kerimcan yurt dışında yaşamıyor muydu? Los Angeles'ta da öyle bir şey diyebiliyorum ben.
Olabilir. Bu Los Angeles'ta çekildi.
Ha, onu diyecektim sana. Belli.
Ben de yapayım mı?
Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Tövbe estağfurullah Yaren ya. Ne yapıyorsun?
E Kerimcan yapıyor, ben de yapabiliyorum.
Bitch.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben klibi çok beğendim oğlum.
Yani ilk şarkısı değil mi bu Kerimcan'ın? Helal olsun lan. İlk şarkıda böyle bir şeyle başlamak çok kaliteli yani. Kimlerin paraları var bir bok yapamıyorlar yani, biliyorsun.
Kimlerin?
İşte şarkıcıların.
İlerliyor bir iki bir iki.
Şampanya. Hayallerim sığmıyor dünyaya.
Nakarattaki sözler güzel olmuş, fena olmamış. Bence güzel olmuş. Burası değil de geziyorum.
Oğlum harika şarkı ya. Vallahi harika şarkı ya. Gerçekten bu nasıl beğenilmeyebilir ki?
Elimde şampanya diye giren nakarat fena olmamış.
Ya şey çok güzel bir şey ya. Bu şarkıyı söylerken özgüvenini hissediyorsan o şarkıcının sana veriyor yani. Sana veriyor, kötü olur. <laughs> Sana şarkıyı veriyor.
Dans eğitimi almış mı?
Gece gündüz peşimde peşimde.
Çok iyi dans ediyorlar.
Flaşlar hep yine peşimde. Koşup dursa peşimde peşimde.
Ya hayvan gibi prodüksiyon var bir kere.
Whatever. I'll call you later.
Aa, Kerimcan mı?
Evet abi, Kerimcan'dan sonda da böyle bir sahne geliyor ve bitiyor efendim.
Çok iddialı abi. Çok- ben çok beğendim klibi.
on dört milyon kez izlenmiş bir klip abi bu şimdiye kadar YouTube üzerinde. Nasıl buldun?
Çok güzel.
Şarkıyı mı klibi mi?
İkisini de.
İnanılmaz beğendim klibi. Mükemmel.
Şimdi-
Kerimcan da çok iyi bu arada.
Nesi?
Hani dansçılar falan da mükemmel, çekimler falan da mükemmel. Kerimcan sırıtmamış yani, gayet hakim olaya.
Aynen.
Klip aşırı kaliteli, prodüksiyon çok iyi, danslar mükü, sondaki sürpriz şaşırtıcı. Bence güzel, üzerine çalışılmış olduğu belli yani.
Bu şarkıda Kerimcan Durmaz, Nicki Minaj'ın dansçıları ve Beyoncé'nin koreografiyle birlikte çalışmış efendim. Amerika'da çekilen bir klip bu.
Neler neler.
Ya zaten yani belli prodüksiyonu bayağı hani aşırı kaliteli yani. Ve ilk şarkısını böyle yapması çok vizyonlu hareket. Yani bu şey gibi. Bir anda Burger King'e rakip yetmiş tane restoran açmak gibi.
Hoşlandığım müzik türü değil. Ben yoğunlukla post rock falan dinliyorum. Klip çok renkli. Bu kasıtlı olarak istenmiş bir şeyse eğer bayağı renkli, bayağı cafcaflı.
Böyle kımıl kımıl. <laughs> Fena değil mesela.
Abi güzel bir şey mi ama?
Arada bazı mesela geziyorum elimde şampanya, hayallerim sığmıyor dünyaya. Güzel bir laf. Ya onun için yapabileceğimiz en güzel şey helal olsun deyip takdir etmek yani. Adam hayalini yaşıyor abi.
on üzerinden kaç puan veriyorsun bu şarkıya?
sekiz hakkı bence.
Ağırlıklı olarak klip ve sonra şarkıyı değerlendireceğim. sekiz veriyorum.
İddialı olmuş. Cesur olmuş. yedi.
Bu sekiz olmuş ve çok iyi yani koreografisi. E, ama ses o yani ses ve şarkı olarak bayılmadım. Yani benim tarzıma uygun değil ama yine de kendi tarzıyla güzel bir şarkı yapmış bence.
Ah, bu ruhuma dokundu bir şarkı değil. O yüzden klibinden de ötürü sekiz.
sekiz.
dokuz.
sekiz.
sekiz.
Evet, sekiz, dokuz, on falan. sekiz, sekiz ne? Strong sekiz yani.
Peki yani seni gece gündüz peşindeler mi?
Tabii. Dertler peşimde.
İkinci şarkımıza geçiyoruz. Şimdi bu şarkıyla birlikte abi aynı gün çıkan başka bir şarkı daha vardı. Biliyor musun?
Bak
on abi, on ya, on ya. Net on ya.
Değil. Ee, Aleyna Tilki'nin Retrograde isimli şarkısı çıktı.
Buna baktım. Warner Bros.
Warner'ın
Ben bu şarkıyı da o gece dinlediğimizde çok beğenmiştim bu arada, hatırlıyorsanız. Bence onlar da beğenir gibime geliyor. Kaliteli şarkı, güzel şarkı ya.
Müzik şey işte tarafını.
Warner mı Warner mı?
Warner, Türküz abi,
Warner Bros. Aa, hakikaten ya, saçmalama. Ben İngiliz miyim aksan yapacağım ulan.
Ha, Öyle. Retrograde. Şarkının adı.
Ha, Retrograde. Ha.
Söyle, geç yani.
Aleyna Tilki.
Evet, bitti.
Every night I prayed for.
He, bitti.
Bu kızın sesi güzel ya.
Ya Aleyna Tilki'nin buradaki bakışları beni çok ürküttü. Şu.
Sesi kötü değil abi kızın. Sesi güzel yani.
Biraz boş bakmış.
Bilmiyorum, bu Aleyna'nın bayık hali beni çok bayıyor ya.
Bu daha çabasız bir klip bence.
Bu kızın oyunculuk eğitimi alması gerekiyor.
Nesi kötü?
Mimikleri ve hareketleri.
Oğlum bir şey diyeceğim. Çok ağzı senkron değil gibi değil mi? Hani böyle bir değişik geliyor yani.
Kalbini kırarım diyor. İstemiyorum kalbini kırmak diyor Burki. Aklını alırım senin diyor.
Ben çok düşük buldum şarkıyı. Prodüksiyon açısından da falan yani.
Klibinden dolayı düştüler bence bu arada, biliyor musun? Klipsiz dinleseler şarkıyı çok tatlı bir melodisi var falan diyebilirlerdi yani belki de.
Daha iyi bir şey yapabilirdi ya.
Abi yani klip çok başarısız. Oyunculuk çok başarısız. Ama müzik kötü değil.
Pole dance mi yapmaya başlamış? İddialı.
Direkt dansı deniyor değil mi buna? Direkt dansına çok o kadar çalıştım ki başka hiçbir şey vakit kalmadı gibi bir klip.
Bak sana bu, bu konuda da ilginç bilgi vereyim. Kendisi dönmüyor, direkt dönüyor.
Allah Allah.
Ben bunu bilmiyordum.
Burada da direkt dönüyor diyorlar.
Direkt
Bu arada evet direkt dönüyor. Ben de hep şey zannediyordum. Onlar dönüyor falan zannediyordum. Bir gün o pole dance işte direğine bir dokundum. Çevirdim. Bayağı dönüyor. O dönünce sen de dönüyorsun. Ben hep onlar dönüyor zannediyordum. Şok olmuştum ilk duyduğumda. İlk gördüğümde daha doğrusu.
Döner zaten. Direkt dansındaki direkt döner. Konu zaten dönen direğe tutunabilmek.
Hayır, dansı da beğenmedim.
Bak bak.
Çok soluk bir şarkı gibi geliyor bana.
Bak.
Ruhumu emiyor yani şarkı.
Şpagatımızı da açtık. Ne şpagattı değil mi?
Ha.
Beğenmedim abi. <laughs> Saçmalıyorum o yüzden.
Bence çok güzel olmamış ya. Yani açık söyleyeyim. Hatta şu an Kerimcan Durmaz'ın üstüne izlediğim için o da, yani hiç söyleyeceğimi aklımın ucundan gelmeyecek bir cümle kuruyorum. Kerimcan Durmaz'ın klibi daha iyiydi.
Çok iddialı oldu ve bu şarkıyla globale açılıyorum dediği bir şarkı bu.
Hı hı.
Nasıl buldun?
Kötü değil. Ee, müzik güzel, vokal güzel. Fakat klip ve Aleyna'nın kendi oyunculuğunu beğenmedim. Hoşuma gitmedi yani.
Yani şimdi klipli izlediğimiz için
Klibi olmamış bu arada bence de ya. Ben şarkıyı dinlemiştim hatırlıyorsanız o gece. Hatta Kerimcan'ın da sadece şarkıyı dinlemiştik. İkisinin de klibi daha çıkmamıştı. Klip harbiden olmamış gibi geldi bana da ama şarkı hala çok güzel bence.
klipteki hal ve tavırları biraz hani bayık olduğu için böyle beni çok düşürdü abi.
Evet.
Yani bağlayamadı kendini.
Aleyna Tilki'nin bakışları falan böyle çok isteksiz söylüyor gibi yani şarkıyı.
Evet.
Mesela dans.
Ha, evet.
Hani bunu zaten hani tik gelmiş gibi, hani dans değil bence.
Ha.
Ama bana tavırları, mimikleri o kadar batmadı bu arada. Yani sanki şey gibi geldi bana. Yönetmen ona böyle şarkının hem hareketli hem durgun bir havası var ya. Yönetmen sanki ona o vibe'da olmasını söylemiş gibi bir his. Anladın mı?
Hani çabasız geldi kısacası bana klip.
Ben çok beğenmedim. Çünkü ben bu tarz şarkılar çok dinlemiyorum. Bana çok soluk ve bayık geliyor. Bir de bu klibe özel değil bence. Aleyna'nın da böyle bayık bir tarzı var ya, böyle bayık bakışlar, yavaş konuşma, uzatarak falan.
Hmm.
Hoşlanmıyorum.
Mimik olması
E tamam, yönetmen kendisi işte kendisi kendisine söylemiş yani. Bu klipte böyle olayım demiş, anladın mı? Aynen Efe, aynen aynen.
lazım biraz. Bire, biraz daha hareketlerini şey yapması lazım.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Sabri Bey.
<laughs> Böyle mi yapıyor?
<laughs> Biraz böyle yapsın.
Böyle klipte böyle yapıyor klipte kız.
Yani daha hareketli, daha canlı olsa bence daha güzel olurdu yani.
Anladım.
Not bad. Ama bu şarkının şöyle bir falsosu var. Arkadaki beat kişinin kafasına oturmuyor. Ya çok fazla Aleyna'nın sesine odaklandıkları için belki beat sönük kaldı. Mesela Blinding Lights var ya. Dın, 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 dın. Mesela o şarkıdaki o melodi çok güzel bir Melodi ya direkt akılda kalıyor.
Aynen.
Benim öyle olmuştu.
Abi dinledikten sonra saatlerce kafanda dönüyor.
Şu an bu şarkı Aynen öyle. Şu an bu şarkının melodisi ne hat- hatırlayamıyorum daha kaç bir dakika olmadı dinleyeli.
Şarkının sözlerini Grammy ödüllü Dua Lipa yazmış. Grammy adayı Sarah Hudson yazmış ve Kafi'ye aitmiş efendim.
Üç kişi ortaklaşa mı yazmışlar bunu?
Evet. Bestesine elektronik müziğin dahi ismi olarak geçen Diplo ile beraber King Henry ve Junior Blender imza atmış.
Evet.
Neler neler.
Çok daha
Neler neler. Kimler var şarkının içinde? Ya bir şarkı üç dakika dört dakikalık bir şarkı çıkacak diye kimler bir araya geliyor kimler?
Canlı, çok daha şey olabilirdi. Madem hani bu kadar büyük isimlerle iletişime geçtin, şarkı yaptın. Daha bir olay bir şey beklerdim yani. Olmadı.
Ee, bu şarkı şimdiye kadar on milyonun üzerinde izlenim almış efendim. YouTube üzerinden on üzerinden kaç puan verdin bu şarkıya?
beş veriyorum.
İki veriyorum. Kız çok yetenekli geliyor, geliyordu yani önceden bana.
Evet. Sesi güzel yani.
Sesi güzel ama ben ne yapsam tutar demiş ve tutmamış gibi bence.
altı verim ya.
altı.
Hmm.
yedi. Çünkü cesaret isteyen bir şey. Kelimelerin telaffuzunu bile doğru yapmak için harcadığı çaba takdire şayan.
Kendi zevkime göre verdiğimi belirtmek isterim.
Aynen öyle.
O yüzden altı falan veririm. beş.
Aleyna'nın sesinden ötürü yüksek veresim geliyor.
sekiz.
Ama bir yandan da arkadaki beat Sözler de altı olsa dört, sekiz, altıda buluşuyor.
dört.
Sözler de
Benden de bir altı patlardı orada olsaydım. Değilim ama. Chat size söylüyorum, altı verirdim ben.
altı, altı.
altı puan. Onu nasıl vermem bak, senin yerine ben söyledim.
Aynen.
O zaman geçiyoruz abi Elanur'a.
Ha bak o kız hep yani kendini böyle hep geliştiriyor. İyi bir şey çıkabilir.
Elanur.
Aa.
Kimdi bu?
Şey, Karamela. Çok
Hayır hayır. Bunun şeyi vardı. Adım Ela, gözleri fena, bela. Elanur Bela.
Ha, tamam.
Var, hatırladın mı?
Yok.
Yeni şarkısı Tetik İ dinleyeceğiz.
Tetikteyim tetikte.
Sus.
<laughs> Gece gündüz tek tetikte. Taktikte.
Mia Fitz mi gördüm onu? Sana headshot mı?
İzlemedim lan bunu ben.
Bu kadar mıydı? Ha.
Hayır hayır.
Beat çok güzel ya.
Oha güzel olmuş lan klibi.
Oğlum hiç yorum yapmıyorsun.
Beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Evet.
Nasıl?
Anlatacağım.
Ev alacağım anneme. Bu da var ya son dönemde rap şarkılarının hep içinde var ha.
Ne o?
Anneme ev alacağım, ev alacağım anneme.
Ha.
Ya tabii ki çok emek var da yani.
Orada çünkü olmamış.
Klip güzel mi değil mi? Tam çok arada kaldım.
Abi hiç Türkçe şarkı yok mu?
E, Türkçe işte.
Hayır. Mesela Türkçe şarkılar Türkçe değil.
Dur dur.
Yaz adımı biç, işin gücün klik.
Bana diyorsun işte bitch diyorsun ama klik toplamak için insanlardan bunu diyorsun diyor. İlgi çekmek için.
Ha öyle mi? Ben bambaşka şeyler anladım.
Evet.
Bak her yer crossfire shit. Bizde gang var gang.
Anneme Scirocco alacağım ne alaka ya? Biri chat'e böyle bir şey yazmış. Elanur'u ben de seviyorum tabii ki arkadaşlar. Elanur sevilmeyecek bir insan değil zaten. Ama şarkılar zaten yorumlanmaya açık şeyler her zaman. Kişiliğiyle alakalı değil, şarkıyla alakalı eleştiriler ve yorumların hepsi.
Bayağı hoşuna gitti yani Yaren.
Huu. Hoşuma gitti. <laughs> Sadece sözleri çok garip geldi.
He. Nasıl bulduk şarkıyı?
Ne?
<laughs> Onur daha çok şey söylemek istiyor ama şu an tuttu yani kendini Melis'i.
<laughs> Ya boş araya atmak istemedim yani.
Yani çok oyun, acayip
E bence de meh. Yani o gece söylemiştim ben. Bence çok uğraşmış bu arada. Asla emek verilmemiş bir şey değil. Emeğe yüzde yüz saygı. Ee, ancak eski şarkısı Sakinleş bence daha iyi bir şarkıydı. Just saying.
oyun jargonu var. Her yer crossfire mesela.
Twitch jargonu değil mi?
Bizde gang var. Aynen sana headshot yeter mi lan evlat falan. Yani, yani gerçekten Valorant şarkısı gibi.
Valorant şarkısı gibi. <laughs>
Hakikaten öyle.
Evet.
Sabotaj şarkısı.
Müziğini çok sevdim ama sözlerini hiç beğenmedim. Sürekli bütün şarkılar bu ara atarlı. Yani nefretiniz eder beni rich rich.
Evet.
You know what I mean? Fucking bitches falan.
Laf sokma var. Bilmem
Evet.
Efe senin araba diye dedim onu mu? Benim Scirocco arabam yok ki ya. Bu dedikodular <laughs> nereden yayılıyor ya? Kemal'in beş yirmiyi de M beş diye şey yapmış herkes.
ne var.
Rap türüne göre rap türü olmamış bence. Ha, böyle konuşuyor. Hani sanki içine içine söylemiş şarkıyı, anladın mı? Hani rap yapıyorum ama rol yapıyorum gibi oluyor o zaman, anladın mı? Rap çünkü böyle biraz daha agresif, biraz daha nasıl söyleyeyim, dışa vurumlu bir şey olduğu için böyle bir içine içine söyleyince tam rap gibi de olmamış.
Hı.
Klibi anlamadım. Yani evet şey konsepti var. Hani peşimdeler hep peşimde yo niggas, you know what I mean bitches falan tarzı var.
Tamam kızım coşma.
Ama hani yirmi oldum ışık
You know what I mean bitches.
parlar sanki Billie Eilish.
Cümlenin beat'e uyumunda böyle sanki bir hece daha ekleyerek yazmalıydı o cümleyi. Cümle erken bitmiş gibi hissettim defalarca. İki hece daha uzun olsa cuk oturacak ritme falan gibi. Böyle eee diye uzatıyor böyle son kelimeyi. Onu yapmasa da oraya böyle kelimeyi koysa söz tamam oturacak. Hep onu hissettim her satırda neredeyse.
Twitch yayıncısı abi Elanur Pat'ın Bela ve Sakin'den sonraki üçüncü şarkısıymış bu.
Elanur Pat mı soyadı?
Hmm.
Harbi mi lan? Rapçi için işte tamam.
Güzel değil mi?
Evet, Elanur Pat bilmem ne at falan yapıştır ona şarkıyı, anladın mı?
Pat. Ha. Ya dur dur. Bilmem ne at. Bela ve Sakin'den sonraki üçüncü şarkısıymış. Çıkar çıkmaz da trendlere girmeyi başarmış.
Ama şöyle bir durum var. Şarkının dislike sayısı like sayısını geçmiş.
Şimdi onu diyecektim.
abi.
Güzel bir şey çıkarmaya çalışmış ama bence orada sırıtıyor. Basit kalmış.
Bir şey söyleyeceğim. Samimi olayım. Dislike sayısı like sayısını geçecek bir şarkı asla değil bu. Asla değil. Tamamen e, Elanur'un üzerindeki e, algıdan dolayı Elanur bunu yaşıyor. Bunu random bir insan, Elanur olmayan bir insan bu şarkının aynısını çıkarsaydı hayatta dislike like'ını geçen bir şarkı olmazdı bu.
Güncel like sayısı seksen dokuz bin iken dislike sayısı en son baktığımızda yüz dokuz bin civarlarındaymış.
Niye abi, ben beğendim. Bende bir problem var acaba bu sefer? Şimdi beğendim diye linçlenmeyeyim abi.
Sen hep insanların sevdiği şarkıları sevmiyorsun, sevdiklerini seviyorsun.
Evet, bir terslik var bende, Anlamadım.
evet. Kaç puan veriyorsun abi?
iki veriyorum ya.
iki mi veriyorsun?
Evet.
Altı buçuktan yedi.
üç veriyorum.
üç puan.
Aynen. Aleyna Tilki'ninki daha iyi.
yedi vereyim ya. Sözlerini geçersek bence güzel olmuş. Klibi de güzel.
Emek olduğu için Yemek gibi ben böyle şeylere de beşten aşağı vermek çok
Emek var bir.
Berkcan'ın hangi şarkısı? Ha, Yıldızlarla Raks.
İstemiyorum. O yüzden beş.
Yine verebileceğin en düşüyor yani Aslında.
evet.
Anladım.
Ya verebilirim. Bir de verebilirim.
Evet, evet.
Kime ne?
Veriyorum dört.
Aleyna'nın puanının şakası yapıldı mı? Ona göre yapayım.
Ha?
Aleyna'nın puanının şakası yapıldı mı ona göre yapayım.
Yok, sakın bakma dedik.
Ha,
bakma, bakma, bakma.
Tamam.
İlla illa sektöre mi girelim falan <laughs> diyormuşum ben.
Abi son olarak Berkcan Güven.
Bir siktir git.
Hayır hayır.
<laughs> Ne? Güzeldi şarkı.
Hayır. Berkcan Güven'in.
e Bunu izledik ya. Bir günümüz hype, bir günümüz low ya ye ye.
hayır,
Aynı sözle başlıyor.
Hayır.
B S G ile. Evet. bir Günümüz hype.
Öyle mi?
Aynı kalıp orada da var.
Yıldızlar Raks. Ben bu şarkısını çok beğenmedim kanka.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Abi dışarıda galiba kıyamet kopuyor. Açıyorum.
Ya bir siktir git.
Ya sus be.
Bu da ne seviyor ha kızı?
Kafamız uzay.
Kız da güzel ama ya.
Yıldızlarla U F O.
Kızın üstündekini o kadar beğenmedim ki odaklanamıyorum.
Kafamız lo lo. Bakınca birkaç şans.
Abi Reynmen'le Efe nedir ya?
Ne yapalım abi? Ne yapalım? Orada iki tane saptık. Birbirimizle meçlediler bizi. Ama gönlümüz de vardı hafif ha Yusuf.
Bu tam şey olmuş ya. Günümüz gençliği. <laughs> Hani anlatan anladın mı?
Bir durdursana.
Bak mesela Elanur'un da yaptığım yorum vardı ya, hani tam ritme cümle tam oturmuyor, böyle ufak bir sonunda eksik kalıyor, bir iki hece gibi hissediyordum.
He.
Mesela bunda olmuyor. Hani ne kastettiğimi anlayabilmeleri için onu söyleme ihtiyacı duydum.
He. Tamam canım.
Yemin
Bu benim en beğenmediğim şarkısı oldu biliyor musun?
O kadar.
Ha.
Can peşinde.
Ha, Berkcan'ın da bir sözü var abi. Para peşin. Birkaç şarkısında denk geldim ona. Seviyor peşini.
Kırmızı meşin hesabı.
Beginning love.
Kafamız uzay.
Yıldızlarla U F O.
Senin adına çok sevdim kardeşim. <laughs>
<laughs> Durex reklamı görmüşüm. <laughs> Ya buna inşallah kızmazlar.
Güzel.
Ya Batum. Nerede o günler?
Şarkıyı. Şimdi biz diğer şarkılarını biliyorsun Berkçe. Biraz böyle kıyaslama yapalım yani.
Çok modu düşük bir şarkı bence.
Hmm.
Yani beni yordu.
Ama
Ee, albümdeki diğer şarkılarına göre burada acayip bir fark var yani.
Hı hı.
Bana sorarsan. Hani buna daha az para ve efor harcanmış.
Şöyle bu arada ben kendi yorumumu söyleyeyim. Yani hani ya Berkcan'ın aslında bunu ne amaçla yaptığını söyleyeyim. Şarkı, e, bu albümün outro'su bu arada Yıldızlarla Raks. Ee, Yıldızlarla Raks'ın outro olması da işte albümün bir hikayesi olması. Hani introda çok eğlenceli şarkılarla başlayıp bir insan albümü sırayla dinledikten sonra son şarkısına doğru eğlenceliden hafif mod düşüklüğüne doğru böyle bir yolculuk kafasında bir şey planlamıştı bu arada. O şekilde yani o yüzden aslında e, Yıldızlarla Raks gibi bir şarkı var. Bitiş şarkısı işte.
Prodüksiyon olarak. Çok hoşuma gitmedi benim bu şarkısı.
Evet.
Kolay prodüksiyon, kolay çekim, kolay yazım
<laughs> Aynen Efe, aynen aynen aynen.
şeklinde. Hani bir şarkım daha olsun gibi. Bir siktir git de hani çıktığında heh tamam lan bu işte bu çok şahane oldu diye düşünüyorsa bunda da aynı şekilde düşünmedi bence.
Sanki iki üç şarkı önceki yaptığı şarkı kadar güzel değil gibi.
Harman mı?
İlk çıkarttığı mıydı neydi o, bayağı başarılıydı falan.
O yeniden. Ha.
Ha yeniden yenidenin kalitesi yok. Benim gözümde.
Hep aynı tonda, hep aynı tarzda gidiyor. Beat'i falan duyduğunda Berkcan'ın şarkısı mı dersin artık yani. Onu bir yerleştirdi beynimize. Bence güzel bir şey. Şarkı da güzel akıyor yani. Bu böyle tam şey şarkılar. Ne bileyim işte bir sporda falan mesela çalıyoruz arkada güzel.
Hı hı.
Çünkü ritmi falan çok iyi oluyor şarkıların ya da arabada giderken falan böyle.
Oğlum mesela bak hepsinde şey geyiği var. Herkes düşman geyiği var.
Evet.
O kadar düşmanınız var mı lan? <laughs>
yirmi dokuz Ocak'ta yayınlanan B G Fen...
Ne?
Evet.
O kadar düşmanınız var mı lan? Şey geyiği var. Herkes düşman Geyiği var.
He.
Evet.
O kadar düşmanınız var mı lan?
yirmi dokuz Ocak'ta
Ama onun söylediği şey gibi değil ya. İşte sokaklarda herkes bizi arar, çeteler silah sıkar, düşmanlar falan anlamında düşman değil ya. Hani kıskanmak, haset etmek anlamındaki içten içe gizli düşmanlık benim bildiğim.
yayınlanan B G Fendi albümünden bir şarkı idi efendim bu.
B G Fendi. Siktir git.
Ya bir sus sus salak. Var mı yorum, puanlamaya mı geçelim?
O, ben on verdim.
on puan verdim.
Evet abi ben seviyorum bu adamı ya.
Aynen Anıl, aynen aynen aynen.
beş.
Berkcan'a verdiğin en düşük puan galiba bu oldu bugüne kadar.
Berkcan'a verdiğim tek düşük ce- şey puan.
beş diyecek şimdi yine.
Ama kızınkini daha çok beğendim.
Ha, Elanur'unkini mi?
Elanur'u altı yapsak, bunu beş yapsak.
Tamam. Ben sana söyleyeyim buna kaç vereceğini.
Kaç?
Ya altı vereceksin ya yedi.
sekiz.
Ben tahmin edeyim yine. beş diyeceksin.
beş ya, beş beş verdim.
beş puan.
Ya bunu böyle açıp da dinleyeceğim bir şarkı değil. Ama mesela şey siktir git sürekli dinliyorum mesela. <laughs> Bunu diyen Berkcan şeyde televizyonda şey dedi değil mi? <laughs> Siktir git onu dinle o zaman.
Yine bir şarkı bölümümüzün sonuna geldik efendim.
Ya bitti mi?
He? Dört tane şarkı dedi ki.
Bu ne kız?
Aleyna Tilki'dir.
O sen o somebody.
Reis'e de bölüm beğendiremiyoruz artık.
Sen o somebody.
Efe, herkes beğenmek zorunda değil. Bir şey söyleyeceğim. Allah rızası için söyleyin. Lütfen söyleyin. Ben albüm sürecinin içinde olduğum için insanların bilmediği şeyleri, albümün bir yolculuk olduğunu veya düşman meselesini açıklamak dışında bu şarkının beğenilmesiyle ilgili tek bir şey söyledim mi? Lütfen söyleyin ya. Gerçekten rica ediyorum. Ben mi acaba o şey bakamıyorum, uzaktan bakamıyorum olaya. Ben, biri beş verdi. Ne beşi lan mı dedim? Ne dedim lan ben? Ne dedim?
Yok, yok. Bir şey yok abi, sakin ol tamam.
Ah, Aleyna.
Sen olsan bari.
Nereden nereye?
Sen olsan bari.
Bu videoların izlediğimiz bu şarkının hepsi orijinal linkleri açıklama kısmında mevcut.
Bugün derbi var ha.
Oradan da arkadaşlar izleyebilirsiniz,
Evet.
Lütfen telif atmayalım.
dinleyebilirsiniz.
Teknik açıdan ben güzel yorumlar yapabildim mi?
Yeah. <laughs> İşte abi olduğu kadar. Yani kapasiteni sonuna kadar kullandığın yani, anladın mı?
Evet abi.
O zaman bitiriyoruz abi bölümümüzü. Ağzına sağlık diyelim.
Evet.
Herkese düşük puan verdi arkadaşlar. Belki gördüğünüz istediğiniz gibi linçleyebilirsiniz.
Evet. Ağzıma sağlık olacak bence.
Bölümümüze beğeni atmayı unutmayın. Ve ben de Burak'ın ağzını yüzünü kıracağım şimdi. Ne yapıyorsun ya?
Abi flip.
E kardeşim tamam da şu an bir bölüm bitsin. Onu yap sana. Oh yemin ediyorum iyi ki o cümleyi söylemedim.
Oo! <laughs>
İyi ki söylemedim lan.
Haydi bakalım, haydi bakalım. Evet, güzel bir videoydu. Gayet keyifli olduğunu düşünüyorum bu videonun.